Ve yılın en iyi aranjörü ödülüyle devam edeceğiz. Bu dinlediğimiz müzikler biliyorsunuz birçok önemli mutfaktan geçiyor ve aranjörler tabii ki en önemli enstrümanlardan biri.
Bu arada ben kendisiyle de çalıştım. Pes Etme adlı albümde muhteşem bir aranje yapmıştı. Pes Etme adlı şarkıma.
Kime veriyoruz bu ödülü?
Genç ve başarılı bir isim. Yılın en iyi aranjörü alkışlar Tarık İster için gelsin lütfen.
Tarık İster.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Çok güzel bir akşam. Aranızda olmaktan çok mutluyum. Ee, en iyi aranjör ödülü önemli bir ödül bence. Ee, çünkü gerçekten şimdi sanatçılar çok değerli tabii ki. Ama onların albümlerinin yapım süreci, sen de çok iyi bilirsin. Ee, birlikte de az sabahlamadık stüdyoda.
Birlikte de az sabahlamadık.
Ee, çok önemlidir ve çok birçok insan çalışır orada, background'da. Ben bu ödülü tabii ki almaktan çok mutluyum. Özellikle senin elinden almaktan da çok mutluluk duyuyorum. Ve bütün mutfak ekibi, yani müzik emekçileri adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Tarık İster! Daha ne ister? Harikasın. Başarıların daim olsun.